Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Age of Empires 3 oynamaya devam ediyorum. Biliyorsunuz ki önceki bölümde arkadaşlar 3 düşmana karşı yeni bir oyun başladım en zor seviyede, evet. Ve arkadaşlar dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi önceki bölümde arkadaşlar 20 dakika boyunca hazırlandık. Bu bölümde öyle olacak diye düşünüyorum. Gelin puandan kale getirdim. Evet.
Hazır.
Şimdi bu çalışanlar artık ağaç kesmeye devam, ağaç kesip tahta toplasınlar.
Emrin. Oduncu.
Burada 2-3 tane çalışanımız var. Bir çalışanımız arkadaşlar buradan gelsin, buraya sur inşa etsin.
Evet.
Buradan alsın, buraya inşa etsin. Şöyle. Buradaki ağaç beni engelliyor abi ya. Dur bir şu ağacı alalım buradan. Buradan alalım.
Hazır.
Şuradan 4 göçmen bu ağaca dalsınlar.
Oduncu.
Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar göçmeni yeniden görevlendirelim.
Emrin.
Bu sefer buradan devam surları inşa etsin. Evet. Şöyle. Kale geldi. Çok güzel. Şimdi o buradaki ağaçlar da beni bayağı bir engelliyor sur inşa etmeme. O zaman buradan birkaç tane göçmen aşağı gönderelim arkadaşlar.
Evet. Oduncu.
Bu ağaçları tümden yok etmeye bakalım.
Selam.
Evet, bunlar gerçekten çok kötü engelliyor beni.
Oduncu. Hazır.
Yukarıdakiler şimdi kalsın.
Oduncu.
Evet. 14 tane işçimiz şu anda boş.
Selam. Hazır.
O zaman arkadaşlar hemen buraya
Oduncu.
Evet.
gönderelim. Bunlar tahtaya dalsın.
Emrin.
Bu göçmenlerimiz şuradaki altına dalsın.
Evet.
Evet arkadaşlar. Güzel güzel. Yavaş bir şekilde hazırlanıyoruz. Daha doğrusu hızlı bir şekilde hazırlanıyoruz. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir malzeme topladık. Bayağı bir hazırlandık diye düşünüyorum. Şimdi bir göçmen alalım arkadaşlar buradan.
Selam.
7 tane göçmen şu anda
Selam.
Evet.
arkadaşlar işsiz kaldı.
Avcı.
O zaman burada avcı yapalım bunları.
Hazır. Evet.
Buradaki göçmenler tahta gitsin.
Oduncu.
Evet şimdilik.
Emrin.
Buradaki kaleyi nereye inşa edelim? Dur bir, dur bir. Hemen inşa etmeyelim. Düşmana yakın bir yerde inşa edersek belki arkadaş elimize yarayabilir. Bu sefer başka bir taktik denemek istiyorum. Evet. Deneyeceğim. Şimdilik bu kale elimizde dursun arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım.
Çünkü düşmana hemen saldırmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz ki bu taktiği arkadaşlar önceki denediğim zaman da yaptıydım. İki düşmana karşı en zor seviyede biliyorsunuz ki. Aynı taktiği yapacağım arkadaşlar. Yani elimden gelirse arkadaşlar buraya ya da buraya bir yere, nereye bilmiyorum tam olarak. O zaman arkadaşlar bana birkaç tane asker
Emrin.
Selam.
lazım. Mesela süvari gibi.
Oduncu.
Evet.
En iyisi yavaş yavaş artık kışlaları inşa etmeye başlayabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi buralarda da kurabiliriz değil mi? Çok güzel. O zaman şöyle yapalım.
Yapı ustası, yapı ustası, yapı ustası, yapı ustası.
Buraya kuralım şimdilik şöyle.
Yapı ustası, yapı ustası, yapı ustası, yapı ustası.
Evet. Gelsinler bakayım. Neden buraya kuruyorum arkadaşlar? Çünkü buraya birkaç tane daha sur çekmeyi düşünüyorum arka arkaya. Evet arkadaşlar.
Hazır.
Şimdi buradan devam edilsin. Şöyle. Ve böyle. Evet. Şimdilik tabii ki.
Emrin.
Ve buraya yavaş yavaş arkadaşlar yün tarlalarını inşa edelim.
Yapı ustası. Evet.
Evet. Bize lazım olacak ileriki zamanlarda.
Yapı ustası. Selam.
Teker teker. Olmuyor. Tamam, sorun değil, bu kadar olsun. Fazla olmasına gerek yok diye düşünüyorum. Göçmenlerimizin birkaçı burada boş.
Emrin.
Hemen tahtaya gönderelim burada.
Oduncu.
Hazır.
Buraya arkadaşlar bir kapı yapalım.
Emrin. Oduncu.
Buradaki tahtaya gitsin bir kısmı. Daha göçmen gelecek. 11 tane göçmen şu anda boş.
Hazır.
Selam.
Abi bayağı hızlı topluyorlar ya eşyaları.
Oduncu. Evet.
Helal olsun.
Selam. Evet. Oduncu.
Çalışın çalışın, durmayın öyle. Durmayın öyle. Durmayın öyle, çalışın. Hadi bakalım. Şimdi CPI'yi getirtmek istiyorum arkadaşlar ama gene de ben süvari yetiştirmek isterim. Evet, CPI'leri arkadaşlar önden göndermeyeceğim. Buraya arkadaşlar birkaç tane süvari gidip gönderip daha doğrusu bir etrafı kolaç edeceğim. Benim amacım arkadaşlar düşmanların şu anda nerede ordularını bulundurduklarını öğrenmek.
Selam. Hazır. Oduncu.
Onu öğrenirsek arkadaşlar tamam, böylelikle biraz olsa işimiz kolay olur.
Selam. Oduncu.
Evet. Yavaş yavaş artık arkadaşlar göçmenlerimizin bir kısmını alıp içeride görevlendirelim diye düşünüyorum. Önce bir tabii bunların seviyesini yükseltelim. Unutmadan. Şimdi 9 tane lazım bana.
Selam. Evet.
Mesela birini, daha doğrusu 10 tane lazım da 10 tane
Çiftçi.
Hazır.
alalım o zaman.
Çiftçi.
2 tane işçim şu anda boş kaldı.
Selam.
Emrin.
Buradan 9 tane alıyorum, buraya gönderiyorum.
Hazır. Satıcı.
Evet arkadaşlar, tahta bir sürü topladık. Şimdi burada yatırım yaparım biraz askeri gücümüze. Nasıl? Asker yetiştirerek. Evet. Şimdilik bu kadar. Fazla değil.
Evet.
Abartmayalım. Başta çok önemli değil.
Selam. Avcı.
Hayvanlara dalın, avcılık yapın.
Selam.
Burada burada bayağı bir şey toplamışlar.
Hazır. Oduncu.
Şimdilik tahtaya gönderiyorum arkadaşlar.
Oduncu.
8 tane daha işçi var.
Emrin. Evet. Oduncu.
Çok güzel, görevlendirelim. Vallahi malzemeyi bayağı iyi topluyorlar ya. İyi, böyle devam etsinler. Şimdi arkadaşlar bunları yapıyorum. Evet, bunlar çok önemli çünkü bunlar arkadaşlar toplama hızını arttırıyor. Birisi gıda toplamada, biri arkadaşlar altın, biri de tahta toplamada. Evet. İlk askerlerimiz çıktı. Şimdi unutmadan burada arkadaşlar asker eğitimini hızlandırmak için şu iki araştırmayı başlatıyorum. Ve surlarımızı güçlendirmek için şu araştırmayı. Evet. Şimdi ikinci sıra surları geçsek yavaş yavaş iyi olur diye düşünüyorum.
Hazır.
Evet. Arkadaşlar yavaş yavaş yapalım.
Şöyle güzel bir şekilde. Bunlar çok iyi bir şekilde dayanması lazım arkadaşlar. Ama en az arkadaşlar bana bir 10 dakika zaman kazanılması lazım bunların.
Emrin.
Bu surların. Sadece bu altını biraz hızlı toplayalım ya.
Evet, satıcı, satıcı, selam.
Evet, bu altın beni rahatsız ediyor burada.
Hazır, satıcı.
Evet, onu hızlı şekilde toplayalım ve ima edelim. Oradan. Şimdi bana 3 tane süvari lazım etrafı kolaç etmek için.
Evet. Haydi bakalım.
Birini şuraya, birini buraya, birini de buraya. Dur, daha doğrusu böyle de gösterebilirim. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şimdi askerlerimizi biraz daha güçlendirelim. Hangisine gitsem bilmiyorum doğruyu söylemek gerekirse. Ona bakmam lazım arkadaşlar. Evet. Toplarımız da üretmesek de şu anda. Üretmeye de başlasak fena olmaz. Evet. Gerçekten üretmeye de başlasak fena olmaz arkadaşlar. Hemen başlatıyorum. En az şöyle 4-5 tane topumuz olsa fena olmaz. Çok yer harcıyor biliyorum ama arkadaşlar işimize yarayacaktır. İyi.
Evet.
Oo, dur bir aklıma bir şey geldi ama. Aa bak bak bak, güzel bak. Bir şey buldum. Böyle sur inşa edebiliriz. Ama hiç güzel gözükmüyor. Şöyle, evet. Çok güzel. Az çok oldu. Yapma be. Hah. Şöyle. Gel bakalım. Neden arkadaşlar burayı da kapatmayı düşünüyorum. Biraz da asker yetiştirelim. Bakalım bakayım.
Hazır.
Sonra süvarimiz geldi.
Tamamdır. Evet.
Hadi bakalım dağılın siz.
Haydi bak. Evet. Hazır. Tamamdır.
Bir baksına bakayım ne var ne yok orada. Ne tür askerleri var. Onlar çok önemli arkadaşlar. Şimdi ilk önce 8 işçiye bakalım burada.
Emrin, evet, selam. Oduncu.
Tahtaya dalın şimdilik.
Hazır. Oduncu.
Evet, başka şeylere sonra sizi görevlendireceğim. İki tane top getirtirelim. Evet, burada bakalım bakayım. Düşmanın ordusu çok zayıf gözüküyor. Biraz atlı, biraz mızraklı birimleri var düşmanlarımızın.
Evet.
Biri gitti. Normal. Oo, kasıyor kasıyor. Neden kasıyor ya?
Emrin.
Kasma.
Evet.
Burada da aynı şekilde ordusu bulunuyor.
Evet.
Düşman ordusu burada ne bulunduruyor?
Tamamdır.
Kale bulunduruyor tabii ki.
Haydi bakalım. Tamamdır. Evet.
Tamam da senin ordun nerede?
Tamamdır.
Beni delirtme. Aha, buldum.
Hazır. Haydi bakalım. Evet.
Abi çok karışık bir ordusu var ya.
Tamamdır. Haydi bakalım.
Ama yeneriz. Evet, yeneriz. Şimdi biraz süvarisi var. Onu fark ettim arkadaşlar. O süvari nasıl karşı geleceğimizi biliyorum ama o süvari birimlerine. Bizim arkadaşlar biraz atlı okçu yetiştirmemiz lazım. Evet. 2 tane topumuz geldi.
Hazır.
Çok güzel.
Tamamdır.
5 tane işçi boş kaldı.
Hazır.
Emrin.
Hemen çalıştıralım.
Oduncu.
Şimdi yavaş yavaş arkadaşlar görevlendirmek istiyorum içeride artık.
Evet.
9 tane buraya gelsin.
Satıcı.
10 tane lazım bana.
Selam.
Evet, burada çalıştırmak için.
Çiftçi.
Evet. Hazır.
Çok güzel. 4 tane topumuz oldu.
Emrin.
Of of of. Tamam, yeter yeter. Altına değil de yanlış görevlendirdim. Gıdaya gidelim burada. Evet. Kapıyı inşa edelim.
Emrin. Evet. Hadi bakalım. Hazır.
5 tane işçimiz. Bunu sayma.
Selam. Hazır.
Gelin bakın siz. Buraya gelin.
Çiftçi.
Bir kısmınız da buraya gelsin.
Evet. Çiftçi.
10 tane tam yapalım. Burada bir çalışanımız daha olması lazımdı. Ben mi yoksa yanlış hatırlıyorum? Galiba ben yanlış hatırlıyorum.
Emrin.
Belki yanlışlıkla işe göndermişimdir. Aa, yapma be. Böyle sınır mı olur ya? Aa. Yani ne yapacağız artık? Şöyle kuracağız arkadaşlar surları. Az çok savunma olsun bari diye.
Evet.
Haksızlık.
Emrin. Hadi bakalım. Tamamdır.
Tamam. Şimdi arkadaşlar düşmanların ordusunun nerede olduğu belli. Diyorum ki buraya bir kamp mı yapsak? Askeri bir kamp. Evet. Evet.
Emrin.
Güzel fikir bence.
Evet.
Doğru yukarı aslanlarım.
Evet. Evet. Hadi bakalım.
Hazır.
Evet.
CPI'lerimiz de var.
Evet.
Şimdi bunlar açılsın bakalım. Kaleyi de yukarı gönderelim arkadaşlar.
Evet. Doğru.
4 tane işçi lazım bana yukarıda.
Hazır. Evet.
Çünkü bir an önce buraya bir savunma hattı kurmamız lazım.
Selam.
4 tane ya da 5 tane fark etmez.
Selam. Doğru.
Gelin bakayım siz. Altına gidin burada direkt.
Evet.
Hazır. Emrin.
2 tane işçimiz boşta kaldı. Görevlendirelim.
Satıcı.
Mesela burada 8 tane daha bulalım.
Emrin.
Evet. Satıcı.
Çok güzel. 2 tane daha boşta kaldı.
Evet. Emrin.
Bunlar gelsin o zaman burada yiyecek toplasın.
Çiftçi.
Buradan arkadaşlar 8 tane işçi alalım.
Selam. Çiftçi.
Şuraya içeri gönderelim. Buraya kapı inşa edelim. Buraya şöyle yeteri kadar kapı inşa edelim.
Hazır.
Evet, şimdi siz gelin bakalım şöyle.
Hadi bak. Oduncu. Evet.
Biriniz. Öbürünüz devam sur inşaata. Konuşamadım arkadaşlar, affedersiniz. Devam surlara inşa etsin. Evet, 3. kat geçiyorum. Gördüğünüz gibi. İnşallah uzun süre bu savunma hattı gerçekten de dayanır arkadaşlar. Yapma be. Böyle şey mi olur ya? Oo. Ha, çok şükür. İyi, 3. katı da çekebiliyoruz. İnşallah arkadaşlar bu surları beklediğim kadar dayanır. Allah gerçekten çok iyi olur dayanırlarsa eğer ki. Şöyle kapı inşa edelim.
Emrin.
Sen biliyorum bir iş çıkaramayacağım burada. Evet, maalesef. Son değil, elinden geldiğin kadar burada bir savunma hattı yapmaya bak. Şöyle. Tamam, çok güzel.
Hazır. Tamamdır.
Yeniçerilerimiz hazır bir şekilde duruyor.
Emrin.
Orada biraz yakın duralım.
Emrin. Hadi bakalım.
Evet, her an çarpışmak isterim düşmana karşı.
Evet.
Hemen bir şekilde.
Hazır. Tamamdır. Hadi bakalım.
Şöyle gel.
Hazır. Evet.
Toplarımızı öne gönderelim. Say
Tamamdır.
Hazır.
askerlerimizi hepsini güçlendirmedik değil mi?
Evet. Hazır.
Evet.
Evet, tamamdır.
Kaleyi de hemen yakından inşa edeceğim arkadaşlar.
Evet. Doğru.
Güzel bir taktik olacak galiba.
Emrin.
Şimdi çalışın.
Oduncu.
Tabii geliştirelim. Burada ne var?
Evet.
Bir tane yeniçeri var.
Evet.
Bundan ne işi var burada?
Hadi bakalım.
Ha, ben bu surları boşa inşa ettim. Evet, çok gıcık oldu. Maalesef. Sorun değil.
Hazır.
Birini alalım burada. Şöyle bir sur çeksin buraya. Çok güzel.
Hazır.
Buradan birini alalım arkadaşı. İçeri bir tane atölye inşa etsin.
Yapı ustası.
Bir arkadaşımız sağ olsun yorumlarda bana belirtmiş atölye olduğunu. Aklıma gelmedi bir ara biliyorsunuz ki arkadaşlar. Buradan arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Ulu ulu. Şimdi başka bir şey var mı elimizde olan? Şu anda yok. Tamam. Keşke birkaç tane daha CPI getirebilsem. Top getireceğim be. Evet. Ne kadar çok topumuz olsa o kadar iyi.
Hazır.
Kurun bakayım şöyle topları. Yiğit delikanlılar helal olsun size, yakışır top kurmak be.
Emrin? Haydi bakalım. Evet.
Emrin.
Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Evet, zor bir savaş olacak. 3 düşmana karşı inşallah dayanabiliriz.
Hazır. Evet.
Şöyle biraz daha ilerleyelim.
Tamamdır.
Düşman fabrikasını hemen çökertsem güzel mi
Evet.
Emrin. Haydi bakalım.
olur, iyi mi olur bilmiyorum.
Evet. Emrin tamamdır.
Evet.
Ama önümüze ne gelirse arkadaşlar ateş etmeye hazırım.
Hazır. Haydi bakalım. Emrin? Evet. Evet.
Emrin. Evet, çiftçi.
7 tane. Güzel. İçeri alalım. 3 tane daha işçi içeride tutmak isterim. İşçilerimizin bir kısmı burada.
Hazır.
3 tane. Çok güzel. Tam buldum.
Çiftçi.
Evet.
Topun birini burada mı tutsam bilerek? Evet ya. Düşman saldırısına karşı valla bayağı bir iyi gelir. Kapıyı kur. Kuramıyor. Niye? Ha dur, kurar birazdan. İşçinin oradan çekilmesi lazım. Şimdi kurdu. Çok güzel. Bir işçi boşta kaldı.
Emrin.
Tamam, anlıyorum. Kapıyı kur. Kapıyı kur. Kuramıyor.
Tamam. Olur.
Çık bakalım.
Evet. Doğru. Tamam.
Aa, takıldım.
Olur.
Yapma be.
Emrin.
Affet beni. Maalesef yapmak zorunda kaldım. Maalesef affet beni. Gerçekten istemedim ama mecbur kaldım. Şimdi sonra istersek arkadaşlar şu araştırmada nerede onun şeyi? Ha, burada şu casusu arkadaşlar araştırabiliriz ama şöyle bir şey var. Çok pahalı. Ama arkadaşlar pahalı olduğu halde gene de iyi bir şey. Neden? Çünkü arkadaşlar bu araştırma sayesinde düşmanın nerede bulunduğunu, neyi var onu görebiliyorsunuz. Evet.
Emrin. Hadi bakalım.
Düşmanın topları var.
Evet.
Şurada top sayısı çok yüksek.
Hazır. Tamamdır.
Hazır. Hadi bakalım.
Emrin?
Vallahi CPI ile sağ kanatta arkadaşı düşman toplarının üzerine gönderim galiba.
Tamamdır.
Evet. Gerçekten çok fazla.
Evet.
Şimdi
Evet.
Evet arkadaşlar, artık bekleyeceğiz. Yani düşmanı göreceğiz, ne yapacak, ne edecek.
Hazır. Doğru.
Tamam, geri kalanlar dışarıda çalışsın artık.
Emrin.
Hazır. Oduncu.
Yani artık bir şey kalmadı içeride çalışacak yer kalmadı daha doğrusu. Şimdi askerlerimizi güçlendirelim arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi bu. Bu bizim için geçerli değil. Yok, bu değil de bu lazım bana. Yok, tamam. Gereken araştırmalarda arkadaşlar yaptım diye düşünüyorum. Başka bir şey galiba da açıkta kalmadı. İnşallah da öyledir. Evet, inşallah. Vallahi bizim topları içeri bir ateş etse arkadaşlar tamam, düşman mahvolur. Buradan düşman toparlanamaz bir daha.
Emrin.
Şu kaleyi de arkadaşlar tak diye buraya inşa ederiz. Elimizden geldiği kadar kışlalar inşa ederiz arkadaşlar. Asker yetiştirmek için. Hemen cephe asker göndermek için arkadaşlar. Eğer ki zaten İngilizleri diyorum. İngilizler değil ki bunlar. Fransızları ve İspanyolları yok edersek arkadaşlar tamam, o zaman Hindistan'ı rahat bir şekilde indiririz. Aradan çıkarız diye düşünüyorum. Sahi bizim Samet nerede ya?
Hazır.
Samet gel bakayım sen şöyle.
Evet.
Yukarı çık. Sen lazımsın yukarıda bana. Ondan olmaz. Şehrimiz düşerse arkadaşlar elimizde olan malzemelerle bir şey yapmaya çalışırız. Mesela yeni bir şehir oluşturmaya çalışırız. Madavayı düşman bize göz açtırırsa. Kolay olmayacak. Onu şimdiden söyleyeyim.
Evet.
6 işçimiz boş.
Evet. Oduncu, oduncu.
Tahtaya girin. Abiler, bacılar. İçeride 1, 2, 3, 4 top. Şu CPI'ler arkadaşı topların üzerine yürüse tamam.
Emrin?
Düşman istediği kadar bir şey yapmaya çalışsın. Toplardan bir şey yapamaz. Bizim toplarımız çünkü bizim toplar zaten düşmanın piyadesini yer.
Emrin.
Yeniçeriler de aynı şekilde hem süvariye karşı iyi hem de düşman piyadesine karşı. Bizim atlı okçular da biraz destek verir düşman süvarisine karşı eğer ki saldırırlarsa. Ve arkadaşlar bizim CPI'lerde düşman toplarını indirebilirler.
Hazır.
Evet. Tabi düşman o zamana kadar takviye göndermez. Sahi bak ben bir şey unutuyordum. Kimse bana söylemiyor. Neden söylemiyor? Çünkü bu canlı yayın değil.
Emrin.
Evet, ben de sonradan fark ettim arkadaşlar. <laughs> Şimdi kötü bir şaka oldu biliyorum.
Yapı ustası. Yapı ustası.
Şöyle arkadaşlar
Yapı ustası. Yapı ustası.
izleme kulesi gibi bir şey inşa edelim. Ama dur, ben bunları yan yana inşa ediyorum da. Hadi olmuş olmazsa oradan gelmezlerse bir kısmı da başka yere inşa edelim.
Selam. Yapı ustası.
Şuraya mesela.
Yapı ustası. Yapı ustası.
Evet.
Unutuyordum az kalsın. Bundan da bir işe yarayacağına inanıyorum. Belki arkadaşlar savaş taktiğimizi değiştiririz diye süvariler de geliştireceğim. Sahi bak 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 bak, ben neyi unuttum, ben neyi unuttum ya. Buradaki işçi ne zaman gelecek?
Selam.
Bu nereye gidiyor? Gel bacım sen buraya hemen gel.
Yapı ustası.
Sen de gel.
Emre yapı ustası.
İlk önce buradan başlayın. Çalışma şunu inşa edin bakalım. Neden arkadaşlar? Çünkü belki burada büyük toplardan bulunduramayacağız, değil mi? Yani küçük top lazım olacak. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki küçük topları da güçlendireceğiz. Evet, ona özel bir puan toplamamız lazım. Evet, bunu çünkü arkadaşı ilk önce alacağım başkentten. Çünkü arkadaşı bu bedavadan otomatikmen bizim topları güçlendiriyor. Ama herhalde riske atmak istemiyorum kendimi arkadaşlar. Onun için şimdiden mi acaba?
Evet. Selam.
Buradaki işlerimiz boş kaldı.
Oduncu.
Tahtaya dalsınlar bunlar.
Evet.
Biriniz buraya gelin.
Yapı ustası.
Karar veremiyorum. Beklesem mi? Yok, beklemeyeceğim. Getirttirmeyelim başkentten, sorun değil. Evet, evet. Allah'ım sen bize yardım et ya. Allah'ım yüzümü kara çıkarma. Niye söz vermedim ki düşmanı yeneceğim diye. Gene düşmanı yenmek istiyorum ben burada. Evet arkadaşlar, son saniyeler kaldı ama maalesef vaktimiz doldu. Biliyorum, tam heyecanlı zamanda bitiriyorum arkadaşlar. Hop! Devam ediyordu yanlışlıkla. Evet. Heyecanlı zamanda bitiriyorum arkadaşlar ama maalesef vaktim doldu. Çünkü birazdan arkadaşlar okula gideceğim. Okula geç kalırım eğer ki durdurmazsam şimdi video kaydını. İnşallah bu bölüm hoşunuza gitti arkadaşlar. Önümüzdeki bölüm kesinlikle çarpışacağız. Evet, çok önemli bir bölüm olacak. Ve belki de arkadaşlar önümüzdeki bölüm ya son bölüm olabilir diye düşünüyorum. Çünkü eğer ki burada düşman bize göz açtırmazsa ve bizi ezip geçerse o zaman geçmiş olsun. O zaman son bölüm olabilir önümüzdeki bölüm. Ya da arkadaşlar belli olmaz, biz ezeriz düşmanı. Yani eninde sonunda iki seçenek var. Ya ezileceğiz ya da ezeceğiz. Başka çaremiz yok. Evet. Like atmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.